Evet, iki kuzen yine bir arada. Herkese merhaba.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Videoya geçmeden önce like ve abone atarsanız severiz.
Seviniriz.
Sevgide ve saygıda bulunuruz.
<laughs> Evet, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi iki kuzen oyun oynayacak. Hadi bakalım anlatın.
İlk önce takım seçiyoruz. Sonra buraya takımlara ayırtıyoruz. Oradan transfer ediyoruz. Şampiyon olmaya çalışıyoruz Ali.
Evet, oradan birkaç futbol sayın bakalım.
Mesela dünyanın en ünlü takımı Real Madrid'i Anıl seçti.
Evet.
Bize göre Real Madrid.
Ben de ikonlar çok olduğu için Milan'ı seçtim.
Milan. Milan.
Wow.
Ve Paris Saint-Germain dünyada hiç Şampiyonlar Ligi kazanmadı, o yüzden onu hiç seçmedik biz daha Anıl'la.
Öyle mi? Peki burada paralar var.
Hile seçip
O ne işe yarıyor?
Onlar da evet
paralarla transfer ediyoruz.
He, oyuncu transfer oyunu bu, öyle mi?
dağıtacağız ve transfer edeceğiz. Evet.
Evet.
Biraz anlatın sizi izleyenlere. Bu kartlar şimdi ne işe yarıyor? Oraya dizmişsiniz.
Kartları ayıracağız. Bunlar takımlar.
Kimler varmış burada?
Birazcık
Hangi oyuncular var?
Beşiktaş var. Fener var.
Beşiktaş var, Fenerbahçe var,
Ne çok
Galatasaray var.
Galatasaray var.
kartınız var ya, ne çok kartınız var.
Toplam 1800 var burada arkadaşlar.
Bunlar geçersiz paralar değil mi?
Evet.
Evet, yok geçerli anne.
En pahalı futbolcu kim şimdi?
Burada en pahalı futbolcu Mbappe ve Haaland.
Hoca.
Şimdi hemen göstereyim onları.
Ya
Gösterin bakalım kimmiş onlar.
ben koyarım bir şey.
Göster.
Bu Haaland ve bu Mbappe.
Yapıştır.
Bu ikisi dünyanın en pahalı oyuncuları.
Öyle mi?
Evet.
Hanginiz transfer edecek onu şimdi?
Biz daha bilmiyoruz. Belki transfer etmeyebiliriz de.
Pahalı diye.
Evet, pahalı diye
Paranız mı yok?
ya daha evet.
Dağıtacağız daha paraları. Paralarla başlayacağız.
Hadi bakalım oynayın göreyim.
Hadi koy yerine onları.
Tamam.
Biz dizmeye devam edelim, hadi gel.
Hemen bunları yere koyalım. Ve dünyada en pahalıya transfer olmuş futbolcu Neymar.
Kimmiş? Duydum bu ismi, evet.
Barcelona'dan Paris Saint-Germain'e giderken toplamda 230 milyon euro bir değerle transfer olmuştur ve dünya rekoru kırmıştır.
Öyle mi?
Evet.
Neymar'ın üniforması hanginizde vardı? Anıl, sende mi vardı?
Ben de Neymar'ın hatta forması var.
Ali'de Paris Saint-Germain.
Var mı? Bir günde şey yapalım mı?
Efendim.
Üniforma videosu.
Tamam, yapalım.
Olur.
Yapalım mı?
Olur.
Evet.
Gelsin like'lar. Hadi anlatmaya devam.
20 like'ı geçersek o videoyu yapacağız.
<laughs> Hadi bakalım. Devam.
Ben bunu hemen yerine koyuyorum.
Tamam. Hadi gel güzel.
Evet, şimdi dizmeye başlayacağız.
Al bu senin oyuncu.
Oyuncularımızı böyle koyuyoruz.
Diziyoruz.
Evet.
İstediğimiz bir
Evet, dizdik.
böyle
Evet, şimdi
koyduklarımızda buraya atıyoruz. Takıma koymuyoruz. Çünkü onları koyduğumuz için.
arkadaşlar Neymar bende şu forması var.
Bakayım.
Belki tam görmüyorsunuzdur.
Evet, Anıl'ın da bunun Messi olanı var.
Evet, bende de o Messi olanı var.
Evet.
Bende toplam 8 tane forma var. Ali'yi bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum kaç tane formam olduğunu.
Bir günde onları çekelim.
Evet arkadaşlar, ben Anıl'a eğer geçersem Anıl'ın formalarını çekeriz. Belki de sonraki günlerden çekeriz.
Anlaştık.
Mesela bir tane futbolcu söyleyeyim. Matthijs de Ligt. Matthijs de Ligt hangi takımda oynuyor? Bayern Münih. Bunu oraya koyuyoruz.
Öyle mi? Tamam.
Evet.
Kanka Aston Villa nerede?
Sonra
Yani bu kartlardan olan arkadaşlar bu şekilde oynayarak değerlendirebilir, öyle mi?
Siz de oynayabilirsiniz arkadaşlar.
Ama paraları da olması lazım, değil mi?
Evet.
evet.
Yoksa oyun amacı olmuyor.
Evet. Hadi bir tane transfer gerçekleştirelim o zaman.
Ama biz daha dizmedik, dizince.
Tamam şimdi. Evet. Mesela efsaneler de söylüyor. Mesela Fenerbahçe efsanesi Van Persie. Bunu Fenerbahçe'ye koyabiliriz.
Eskileri koyuyoruz. İkonları. Onları da koyuyoruz.
Puana göre mi diziyorsunuz?
Ne puanı?
Yoksa en iyi oyuncuyu mu diziyorsunuz?
Yok.
Yok, takımlara göre diziyor.
Takımlara göre diziyoruz anne.
Bu para şimdi ortak kasada mı?
Ortak kasa.
İkiniz de aynı yerden kullanıyorsunuz.
Da ondan sonra biz de açacağız.
Birbirimize dağıtacağız.
O zaman bu videoda dizme işlemini gerçekleştirelim. İkinci videomuzda da transfer işini gerçekleştirelim. Ne dersiniz?
Tamam.
Dizme şimdi başlayalım. Sonra ara veririz. Sonra da transfere başlarız.
O zaman bir veda edelim mi? Bu videonun vedasını edelim mi?
Hayır anne, ne alaka, daha dizmedik, dur.
Birazcık sonra bu videoda çıkacağız. Bitireceğiz yani.
Daha bir sürü kart var.
Da hepsini bu videoda dizemeyiz. Yoksa çok uzun olur bu video.
Evet. O zaman bir veda edelim mi?
Kısa kısa yapacağız.
Bir el sallayalım.
Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar biz dizince geri Çekeceğiz.
Evet.
Size haber vereceğiz diyorsun. <laughs>
Ve görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye.
Görüşürüz.
<laughs>
Tamam.